Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle etkili öğrenme üzerine konuşacağım. Arkadaşlar, hangi işi yaparsanız yapın, bir işi ya temel düzeyde öğrenirsiniz, ya orta düzeyde öğrenirsiniz ya da yüksek düzeyde öğrenirsiniz. Sınavlara hazırlıkta eğer e, iyi bir net, yüksek bir puan ve başarılı bir sıralama istiyorsanız sizin e, gördüğünüz dersleri ve konuları çok etkili bir şekilde öğrenmeniz gerekmektedir. Peki etkili öğrenme nedir? Yani hocam etkili öğrenme, e, öğretmeni iyi dinleyip eve gelip tekrar yapıp üzerine soru çözmek değil midir? Hayır arkadaşlar, etkili öğrenme daha komplike bir olaydır. Neden? Çünkü etkili öğrenmenin birden fazla parçası, birden fazla unsuru vardır. Tıpkı puzzle gibi. Hani bir puzzle düşünün. Puzzle bir sürü parçadan oluşur. Eğer siz puzzle'ın tüm parçalarını uygun ve doğru bir şekilde yerine yerleştirirseniz puzzle'daki resmi net olarak görürsünüz. Ama bir veya birden fazla parçasını, parçayı yerine koymazsanız o puzzle'daki resim karşınıza tam doğru ve net bir şekilde çıkmaz. İşte etkili öğrenme dediğimiz şey de budur. Yani dersleri öğrenmede ve konuyu öğrenmede öğretmeni iyi dinlemek veya eve gelip tekrar yapmak veya üzerine soru çözmek tek başına etkili öğrenmek için yeterli bir durum değildir. Ha, tabii bunlar da e, etkili öğrenmenin parçalarıdır. Hatta önemli parçalarıdır ama tek başına etkili öğrenme değildir. Peki hocam etkili öğrenmenin parçaları nelerdir? Yani biz neler yaparsak e, etkili öğrenmiş oluruz, oluruz, neler yapmazsak etkili öğrenmeden uzaklaşmış, uzaklaşmış oluruz. Şimdi arkadaşlar etkili öğrenmenin az önce ifade ettiğim gibi e, çok fazla parçası var. Bunlardan birincisi, yani etkili öğrenmenin aslında en önemli parçası ön hazırlıktır. Yani etkili öğrenme dediğimiz durum aslında ön hazırlıkla başlar. Peki ön hazırlık nedir? Ön hazırlık ertesi gün işlenecek konulara, konuları bir gece önceden yatmadan önce e, on dakika çalışmaktır. Bu da anlayarak iki defa okumaya denk gelir arkadaşlar. Yani siz ertesi gün e, hangi konuları işleyecekseniz, öğretmeniniz ertesi gün dershanede veya okulda hangi konuları işleyecekse siz bir gece önceden o konuları onar dakika okuyacaksınız. Anlayarak iki defa okumaya denk gelir. Az önce ifade ettiğim gibi. Yani ön hazırlık konuyu öğrenmek, e, tam olarak öğrenmek ya da ezberlemek değildir. Ön hazırlık aslında bir aşinalıktır. E, iki kere anlayarak okuduğunuzda siz ertesi gün dersi dinlediğinizde öğretmen dersi anlatırken konuyu daha hızlı ve daha kolay anladığınızı göreceksiniz. Hatta öğretmene sorular soracaksınız, öğretmenin sorduğu sorulara cevaplar vereceksiniz ve dersi daha yaşayarak öğreneceksiniz. Niye? Çünkü derse katılımınız gerçekten çok yüksek olacak. Derse katılım yüksek olunca da odaklanma gücünüz çok yüksek seviyelere çıkacak. O yüzden e, ön hazırlık etkili öğrenmenin birinci ve en önemli ayağıdır. Eğer e, derslerde, e, konularda yüksek bir öğrenme elde etmek istiyorsanız arkadaşlar, etkili öğrenmenin bu e, önemli unsurunu mutlaka yerine getirmeniz gerekmektedir.
Evet arkadaşlar, etkili öğrenmenin birinci ve en önemli unsurunu bu videomda size ifade etmiş oldum. Bundan sonraki videomda etkili öğrenmenin diğer önemli parçası olan, ikinci parçası olan e, dersi iyi dinleme konusu üzerine e, konuşacağım. O da arkadaşlar önemli bir e, nokta. O etkili ders dinlemenin de kendine özgü, e, kendine göre e, teknikleri var, durumları var. Onları e, benim ifade ettiğim şekilde yerine getirirseniz dinleme konusunda da, etkili ders dinleme konusunda da oldukça başarılı olmuş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.